Sevgili işçi arkadaşlar, sevgili işçi arkadaşlar, özellikle de sevgili kadın işçiler, biz Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi ve Kadın Çalışmaları Anabilim Dalı öğretim üyeleri olarak haklı mücadelenizi destekliyoruz. Sizin yanınızdayız ve başarılar diliyoruz. Bu nöbet kadın arkadaşlarımızın mücadeledeki aktif yer alışını kutlamak üzere bizden tekel işçisi bir kadın arkadaşımıza ve diyoruz ki bundan sonra bu kadar mücadeleci olan arkadaşlarımızı sendika yönetimlerinde daha çok görmek istiyoruz.
Yiğit tekel işçileri, Ankara'daki üniversite öğrencileri olarak, devrimci öğrenciler olarak günlerdir sürdürdüğünüz onurlu direnişinizi selamlıyoruz. Abdi İpekçi Parkı'nda polisin acımasız saldırısına birlikte direnmiştik. Bundan sonra da bu direniş zaferle sonuçlanıncaya dek yanınızda olmaya devam edeceğiz. Tekel işçisi yalnız değildir.
TEKEL işçisi yalnız değildir. TEKEL işçisi yalnız değildir. TEKEL işçisi yalnız değildir. Bizler de çocuklarımızı selamlıyoruz, çocuklarımızı alkışlıyoruz, kucaklıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz, hoş geldiniz dostlar. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Yaşasın.